Ah ah. Düşünebiliyor musunuz Amil Bey? Zavallı anneciğimin bir cep telefonu bile yok.
Varsın olmasın Sevda Hanımcığım. Havuçunda yok. Ne varmış bunda?
Öyle demeyin ama Amil Bey. Yaşlı kadın. Artı ya başına bir şey gelir de bana ulaşamazsa?
Vallahi hiç paramız yok Sevda Hanımcığım. Para sayma makinesi bile kullanılmamaktan paslandı şerefsizim.
Ya öyle mi? Çok üzüldüm.
Bir kahve çayı içseydiniz.
Yok, ben almayayım Amil Bey. Belki başka bir zaman içerim.
Hayır demek benim de hoşuma gitmiyor ama yok, ne yapayım?
Merhaba. Sizi rahatsız ettiğimin farkındayım ama ben yine bu kütüphane meselesini konuşmak için geldim.
Ne konuştuk ya Afet Hanım. Daha önemli ihtiyaçlara bile para bulamıyorum.
Anlıyorum ama bu son derece kalıcı bir iş. Onun için biraz para ayırmanız gerekiyor.
Allah çarpsın paramız yok Afet Hanım. Döner sermayede bir kuruş kalmadı şerefsizim.
Umarım o paralar kitaptan daha değerli yerlere harcanıyordur Amil Bey. Görüşürüz.
Çattık ya. Ulan ne inatçı keçiymişsin sen be. Keçi, keçi.
Bey mi çağırdınız amirim?
Alo, buyurun. Ben Hidayet. Ha. Tamam, tamam Kazım Bey. Ben bu akşam biraz erken gelmeye çalışırım. Hı. Hı. Tamam, tamam. Kazım Bey, merak etmeyin, ben gelir gelmez o haydariyi 15 dakikada yaparım. Hı. Tamam, oldu. Akşama görüşürüz. İyi günler, iyi günler dilerim.
Aa, sizin de mi cep telefonunuz var Hidayet Bey?
<laughs> Yani madem herkesin telefonu var, bir tane de biz alalım dedik. Ne yapalım? Hem saati de var. Böylelikle namaz vakitlerini kaçırmıyoruz.
Bakın ben de yeni aldım. Hidayet Bey, sizden bir şey rica etsem yapabilir misiniz?
Yapabileceğim bir şeyse yaparım tabii.
Şimdi ben bu telefonu yeni aldığım için yani okulun her tarafından çekip çekmediğini merak ediyorum. O yüzden beni bir 5 dakika sonra arayabilir misiniz?
Ararım canım tabii. Kaç numaranız kaç?
Ay, çok teşekkür ederim. 0562. Ah, hayat çok pahalandı Amil Bey. İnsanlar artık dolar bile alamıyorlar.
Haklısınız Sevda Hanım. Çok haklısınız.
Yani düşünebiliyor musunuz Amil Bey? Yani ben bile dışarıdan öğrencilere ders verdiğim halde para sıkıntısı çekiyorum. Yani sözüm meclisten dışarı ama ciğeri beş para etmez insanlardan borç para almak zorunda kalıyorum.
Affedersiniz. Alo, efendim? Ah, siz misiniz Haydar Bey?
Haydar değil Sevda Hanım. Hidayet, Hidayet. Hani az önce arayın demiştiniz ya.
Ay, aradığınıza çok sevindim Haydar Bey.
Haydar değil efendim, Hidayet, Hidayet.
Ay, demek size Haydar Bey dememi istemiyorsunuz. Peki. Madem Haydar Bey dememi istemiyorsunuz, ben de size Haydar derim. Ay yok canım. Her şey gayet iyi. Her şey yolunda. Ay aklıma geldi. Anneme cep telefonu alamıyorum. Yani biraz canım ona sıkkın.
Hatlar karıştı herhalde. Neyse ben kapatayım. Başkasının telefonunu dinlemek caiz değildir.
Ay yok canım. Ay ne gerek var Haydar Bey? Ay pardon yani Haydar. Görüşürüz Haydar.
Kim bu Haydoş efendim?
Ay geçen yaz İtalyanca kursunda tanıştık. Çok cömert biri. Artı benimle evlenmek istiyor.
Hadi ya.
Ama ben istemiyorum. Artı annemin cep telefonu problemi yüzünden birisiyle evlenemem. Ama annemi de düşünmek zorundayım Amil Bey.
Ben sizin annenizi halledeceğim Sevda Hanım. Yani annenizin telefon işini halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin.
Ay çok iyisiniz Amil Bey. Yani öncekileri almadınız ama bunu borç olarak istiyorum.
Almadım değil mi? Tamam, borç olarak. <laughs> Buyurun.
Hoşçakalın Amil Bey.
Güle güle Sevda Hanımcığım. Alo, Şafak. Ben Amil. Bu senin Japon turistlerin saray ihtiyacı hala devam ediyor mu?